Merhaba sevgili izleyiciler, Trendyol birinci Lig'in yirmi sekizinci haftasında oynanan ve az önce sona eren mücadelede Şanlıurfa'da on bir Nisan Stadyumunda Şanlıurfaspor'la Adanaspor karşı karşıya geldi. Ligin alt sıralarını çok yakından ilgilendiren maçta e, galibiyetle gelen taraf deplasman takımı e, Adanaspor oldu. Adanaspor bu galibiyetle puanı yirmide yükseltirken ev sahibi Şanlıurfaspor ise otuz üç puanda kaldı. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Ee, tabii ilk on birlerle başlayalım maça. İlk on birlerde bugün e, Şanlıurfaspor'da bugün maça kalede başlayan futbolcu Tokatayev'di. Dörtlü defansın merkezinde Zak Musça ile birlikte oynayan futbolcu e, o nokta Filip Avukuy'du. Sağ bekte Burakcan Çamoğlu, sol bekte Nafican Yardımcı. Ön libero pozisyonunda ise geriden register olarak Hasan Hüseyin Acar oynuyor altı numarada. sekiz numarada oynayan futbolcu Begiç, on numarada Akabueze. İleride kanatlarda ise bir tarafta Ogundu, diğer tarafta Ahmet Yazar, en uçta ise Vredit on bir ile sahaya çıkmıştı. Ev sahibi Şanlıurfaspor konuk. Ee, Adanaspor'da ise kalede Nurullah Arslan vardı. Dörtlü defansın merkezinde Fatih Kuruçuk'la Donkor oynarken sağ bekte oynayan futbolcu Elias Durmaz, sol bekte ise oynayan futbolcu Oğuzhan Matur'du. Ön libero pozisyonunda ise bugün oynayan futbolcu Harun'du. Harun'un yanında ise oynayan futbolcu Mirza'dı. sekiz numarada Mirza, on numarada Endre Çekici. Kanatlarda ise oynayan futbolcular, bir tarafta oynayan futbolcu Kandeyaş, diğer tarafta oynayan futbolcu ise e, Amadou Sisti, en uçta ise Sokol Çıkalayış on bir ile sahaya çıkmıştı e, konuk Adanaspor'da. Aslında maçın henüz daha başında e, bir bilardo topunun filelere gitmesi gibi, hani bilardo topunun deliğe girmesi gibi bir golle Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçti. Ceza alanı içerisine e, çalımlarla giren e, Ogundu'nun e, vuruşu savunmadan döndü. E, top bir kez daha sekti. En son ceza alanının dışında e, Akabueze'nin önünde kaldı. Akabueze'nin de vuruşuyla top filelere gitti. Nurullah'ı avladı Akabueze ve Şanlıurfaspor'u bir sıfır öne geçirdi. Ceylanların attığı golle Şanlıurfaspor bir sıfır öne geçti. Ceylanlar tribünü de tabii ki ayağa kalktı bu golle. E, akabinde de aslında ya şöyle söyleyeyim, maç genel olarak e, maçla ilgili söyleyeceğim. Oyun kalitesi çok düşüktü. Yani sahada iki takımın da çok fazla pas hatalarını yaptığı bir e, oyun vardı. İlk yarıda da hani kayda değer pozisyon sayısı da çok fazla yoktu. Yani ikinci yarıda son yirmi dakikadaki pozisyonları Şanlıurfaspor'un baskısını saymazsak oyunun kalitesi çok düşüktü. E, bir sıfır öne geçtikten sonra Şanlıurfaspor bu kez Toros Kaplanları biraz daha oyunu e, rakip yarı alana doğru çekmeye çalıştı. Ve e, bir penaltı pozisyonunda ceza alanı içerisine gönderilen topta e, Tokatayev'in e, boşa çıktığı bir pozisyonda çok da e, gereksiz bir harekette Tokatev boşa çıktı ve e, Kafa vuruşunu yapan e, o noktada Amadou Sis'ti. Amadou Sis kafayı vurduktan sonra müdahalesi geldi Tokatev'in ve hakem de penaltı noktasını gösterdi. Penaltı vuruşunda topun başına geçen Endre Çekici'nin güzel penaltı vuruşuyla top filelere gitti. bir bir oldu. Daha sonrasında da ilk yarı sona erdi. İlk yarının sonlarında bir tane de kafa vuruşu vardı. Şanlıurfaspor'un duran topta Avuku ile bir yararlanamadığı pozisyon vardı. İkinci yarıya da e, aslında hani ikinci yarıda biraz daha dengeli düşük tempoda başlarken ikinci yarının başında bu kez bir korner organizasyonunda e, ceza alanı içerisinde Fatih Kuruçuk öyle bir vurdu ki topa e, gelişine top üst direğe çarpıp filelere girdi ve bu golle Adanaspor Toros Kaplanları tekrar öne geçti. iki birlik öne geçti. Sonrasında Adanaspor geriye çekildi. Son dakikalara kadar e, kalesini rakibine karşı iyice korudu. E, iki birden sonra tabii ki e, Şanlıurfaspor'un çok net pozisyonları da var. Yani net pozisyon değil de net şutları var diyeyim. Çünkü yani özellikle e, Safa oyuna girdikten sonra yine Kapel oyuna girdikten sonra biraz daha ofansif anlamda da etkili olduğunu itiraf etmemiz gerekiyor. Yine Sambu'nun da oyuna girmesi olumlu anlamda katkı verdi e, Şanlıurfaspor'a. E, pozisyonlara gelecek olursak da yani e, bir tane e, Leandro Capel'in vuruşu vardı. Bir tane yine ceza alanı içerisinde e, Ogundu'nun vuruşu vardı. Fatih'in yüzüne çarpıp geri döndü. Onun dışında bir kafa vuruşu vardı ki e, yanılmıyorsam kafa vuruşunu yapan futbolcu savunmadan gelen e, Avuku'ydu. Yok, hayır. Oyunun sonundan gelen Sambu'nun kafa vuruşuydu. Sambu'nun kafa vuruşunu e, çizgiden çıkarttılar. E, Mirza'yla Mirza Cihan'ın çizgiden çıkarttığı bir top vardı. Yine son dakikalarda e, Safa Kınalı'nın bir şutu vardı. E, yine diğer taraftan baktığımız zaman e, oyuna sonradan giren oyunculardan e, Hasan Hüseyin Hasan Hüseyin'in birkaç şut deneyimesi vardı. Ama bir türlü o beraberlik golünü bulamayınca Şanlıurfaspor sahadan da iki bir mağlup ayrılmış oldu. Tabii e, maçın enteresan noktalarından birisi de Kemal Kılıç'ın teknik direktör, Şanlıurfaspor teknik direktörlüğünde oturuyor olmasıydı. Biliyorsunuz geçen sezon e, Şanlıurfaspor'u, iki sezon öncesi Şanlıurfaspor'u Trendyol birinci Lig'e çıkartan Kemal Kılıç bu kez e, tekrardan Şanlıurfaspor'un başına geldi ama yaklaşık dört kez de e, yanılmıyorsam dört ya da beş kez de Adanaspor'un teknik direktörlüğüne çeşitli dönemlerde gelmişti Kemal Kılıç. Her iki camiayı da çok yakından e, tanıyan bir teknik direktördür Kemal Hoca. E, bu kez eski takımına karşı mağlup olmuş oldu. Adanaspor'a mağlup olmuş oldu. Ama şu da var tabii ki son üç maçta e, önce Karagümrük beraberliği, sonra Kocaelispor beraberliği, akabinde Yeni Malatyaspor galibiyeti. Son üç maçtan beş puan çıkartan bir e, Şanlıurfaspor vardı. Yani bu noktada da hani Kemal Hoca'nın hakkını teslim edelim. Evet, bugünkü mağlubiyet çok büyük bir sürpriz. Yani hatta en kaybedilmemesi gereken maçı kaybetti Şanlıurfaspor ama yani Karagümrük ve Kocaelispor maçlarından gelen birer puanlar da Kemal Hoca'nın aslında ekstradan sağladığı puanlardı ama bugünkü mağlubiyet açıkçası çok kabul edilebilir bir, kabul edilebilir bir beraberlik e, mağlubiyet değil.
E, Adanaspor tarafına dönecek olursak da ya Adanaspor'da onlar da e, Ankaragücü mağlubiyetinden sonra Ankaragücü galibiyetinden sonra üstüne bir de Şanlıurfaspor galibiyeti koydular ve ekstra Hakan Keleş'le birlikte ekstra bir motivasyona girmiş oldu takım. Endre Çekici, Sokol Çikalayişi, Kandeyaş ileride, yani birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar. Bu arada hani ikinci yarıda e, evet savunmaya çekildi ama bir tane de kontratak pozisyonu vardı. Kandeyaş'ın ceza alanı içerisine gönderdiği altı pastan e, santrafor pozisyonunda oyuna sonradan giren Ivan'ın dokunamadığı bir pozisyon vardı. Hani orada o golde olmuş olsaydı üç bire gelseydi Şanlıurfaspor için e, maç o anda orada da bitebilirdi ama e, o pozisyondan da Ivan yararlanamamıştı. Yani dediğim gibi e, Adanaspor'un özellikle hücum hattı e, biraz ritme girmeye başladı. E, Kandeyaş çok fazla sorumluluk alıyor. Burada da Kandeyaş'ın da altını çizmemiz gerekiyor. Kandeyaş, Endre Çekici ve e, Sokol Çikalayişi'den oluşan hücum hattı. Buraya Sis de eklendi. Ligin ilk yarısında Adanaspor'da hücum hattında tek ayakta kalan oyuncu Amadou Sis'ti. Ligin ikinci yarısında da biraz daha tecrü- kaliteli futbolcular gelince ileride iş yapan bir Adanaspor görmeye başladık. Adanaspor'un bundan sonraki e, serüveni Karagümrük'ü ağırlayacaklar. Karagümrük maçı tabii ki şampiyonluk yolunda mücadele eden, yani ligde ikincilik koltuğunda oturan ve e, ikincilik koltuğunu kaybetmek istemeyen Karagümrük'e karşı bir sürpriz daha yapabilir mi Adanaspor? Yani yirmi yediye geldi. Şu anda makasla arasında dokuz puanlık bir fark kaldı. Ee, düzeltiyorum. yedi puanlık bir fark kaldı. Ankaragücü otuz dörtte. otuz dört yirmi yedi, yedi puanlık bir fark kaldı. Bu noktadan tekrar yukarı tutunabilir mi? Ee, bir mucizeye doğru e, hareket ediyor Hakan Keleş'in öğrencileri. O nokta tabii ki e, güzel noktalardan birisi Adanaspor açısından. Adanaspor Karagümrük'ü ağırlayacak. Sonrasında Bandırmaspor deplasmanı var. Bakalım lig sonuna kadar nasıl devam edecekler. Ee, Şanlıurfaspor ise hafta sonunda gelecek gelecek hafta sonunda onlar da Iğdır Futbol Kulübü deplasmanına gidecek. Bakalım o maçtan da nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, bekleyip göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.